Gökhan Sema Daşdelen çiftinin masasındayız. Vallahi sofraya bak bak doyduk. O zaman önce e, şu böreklerden başlayalım mı? Bir tanesi kete, bir tanesi sirkeli dereotlu poğaça. Buyurun, afiyet olsun. Herkes bitirdi mi? Aşağı yukarı. Nasıl buldun hayatım?
Çok yağlı diyeceğim.
Hmm. Hangisi?
E, ketesi. Tam kat kat olmuş, güzel. Eline emeğine sağlık gerçekten ama çok yağlı.
Afiyet şifa olsun.
Bir de tadı bana cevizi çok hoş gelmedi. Damak tadıma annemin yaptığından <laughs> dolayı herhalde. Onunla yapar annem genelde, helvalı yapar. Ha, tadı çok yağlı geldi. Bilmiyorum, cevizden tad alamadım ben.
Yani Erzurum'un ketesi böyle. Eğer annen yapıyorsa bunu hiç söylememen lazım. Kete yağsız olursa aynı senin neydi o? Neydi onun adını da unuttum.
Teselli mi? Teselli.
Teselline benzer. Öyle kuru kuru burada böyle bu defa boğazında kalır, yutamazsın.
Keşke bu da bizi teselli etse. E, poğaçan güzel olmuş.
Yani şunu da iddia ediyorum. Kusur olarak tek bir şey göremiyorum.
E, ben tad alamadım ama benim damak tadıma uymadı.
Damağın evde mi unuttun annem sen?
Yok canım, benim damağım buradandı.
<laughs> Bence senin damağın evde kalmış.
Damak tadıma uymadı.
Şimdi bakar mısınız? Ketenin şöyle altı kız yaptı yani. Bu altı çıktı da şöyle yapacağım. O da pişmiş. Şöyle bir kete görünüyor. Ama e, yaparken de yağlı olabilir dedi Allah için.
Evet. Yağlı olacak. Yani yiğidi öldür hakkını ver derler.
Peki hadi bakalım.
Oldu.
Öznur.
Yani ben şey olarak beğendim. Kat kat açılması olsun, yağsı şey vesaire. Ben kendim hani yapar mısın desem yapmam.
Şiva nasıl buldun Şiva?
Ha, benim sister güzel yaptı.
Afiyet olsun gülüm.
Bana da öğretecek hepsi.
İnşallah.
Sen zaten şu programda bunları öğrensen var ya, havada karada sana ölüm yok artık. Yani şunları yapabilir hale gel. Daha da gerisi.
Hiç merak etme, ben sana hepsini öğreteceğim. Rahat ol.
Biliyor, sana güveniyor artık.
Tamam kuzum.
Aliye nasıl buldun?
Ben keteyi beğendim, çok beğendim.
Afiyet olsun.
Dereotlu poğaçayı zaten çok severim. Bunu da beğendim gerçekten.
Afiyet olsun.
<laughs> Elinize sağlık.
Afiyet şifa olsun.
Çok güzel olmuş.
Şey diye, ne yazık ki bunu da beğendim.
Evet, ne yazık ki bir şey bulamadım.
<laughs> Yani. Peki beyler var mı? Beğenmeyen var mı?
Ya ben beğenmedim demek istiyorum. Yani kızdırmak istiyorum ama beğendim.
De. Ama diyemiyorsun.
<laughs> Ama diyemiyorum, beğendim.
Eyvahlar olsun.
Ama yani ya bir an önce şu diğerlerini deneyelim de bir şeyler kusur bulayım diye uğra- uğraşıyorum yani şu an.
Afiyet olsun abi.
Bu kadar dürüstlük olur mu ya?
<laughs> Vallahi
Bu kadar mı insan
Helal olsun vallahi.
öyle.
dürüst olur?
Vallahi bu bana yetti bu laflar. Çok teşekkür ederim.
Güzel olmuş, eline sağlık.
Gerçekten doğru yorumlar, adaletli yorumlar bana yetiyor.
Ama hani sana bir şeyler söylemek istiyorum yani.
Bulursun bir şey, merak etme.
Peki hadi belki bu sefer olabilir.
İnşallah.
Senin gibi çok konuşuyor işte.
Belki bunlardan olabilir.
Belki de ondan.
Peki şimdi sıra e, neydi?
<laughs>
Dur. Ha, patates toplarında ve Kıbrıs tatlısında. Buyurun, afiyet olsun. Serdar'ın <clears throat> ne söyleyeceğini merak ediyorum. Çünkü gerçekten aradı, aradı, aradı.
Buldum.
Buldun mu?
<laughs> Ben bulduğumu düşünüyorum.
Peki söyle hemen.
Vallahi bunların ikisinin üstünde keşke bu topları yemeseydim.
Hmm.
Yani çok e, bilmiyorum, belki bana öyle geldi ama.
Çok kuru olurdu ama yani hiç arada salata niyetine onu koydum.
Yok şöyle çok yağlı olmuş yani şey yaptı.
Sadece havuçta yağlı var.
Ya işte havuç çok yağlı olmuş.
Başkası yağlı.
Yok hayır, bütün tatlar aynı geldi bana. Değişik bir şey göremedim.
Zaten aynı, dış kaplaması farklı, içeriği aynı ama yağlı olarak bir tek havuç toplarını yağda soteledim. Onu da kusur bulamazsın, yağlıysa öbürünü ye o zaman.
Yok sen zaten, zaten şu an hep laflarınla boğuyorsun bizi.
Yok öbüründen de yedim ya, üçü de aynı.
Kötü yorum yapmayalım diye. Onu çok iyi anlıyoruz da.
<laughs> Doğruları söylüyoruz.
Hmm, evet psikolojik baskı yapıyor sanki, anlamıyoruz.
Yo, kötü yorum yapacak bir şey varsa yap.
Önden yani böyle bir sessizlik oluştu. Hmm, zaten yani aradığımdan daha da iyi yapmışım falan dedin ya.
Hayır, yağlı yağlı dediği için bir tanesini yağda kavurdum. Çiğ böyle kıtır kıtır gelmesin diye.
Tamam. Ama o işte çok ba- ben, ben kendi adıma
Neyse sen de o zaman diğer ikisini ye abi.
Peki.
diğer tatlıyla bu tatlıyı da kıyaslarsam diğerini tercih ederdim.
Teşekkür ederim dürüstlüğün için.
Tercih meselesi ama bence yiyebileceğim en güzel muhallebi e, altına Kıbrıs tatlısını çok az daha şerbetini az koyabilirmişim.
Evet, onu diyecektim ben de.
Onu ben orada da söyledim de bana doldur doldur diyen bir herifim var. Nerede o sessiz?
Başka bir şey bulabilen varsa ya şimdi konuşsun söyle Volkan.
Ya da sonsuza kadar sus.
Tuz var değil mi bu patates toplarının içinde?
Çok
Ne varmış?
Bayağı tuzlu.
aşırı var.
Tuz.
Evet, biraz tuzlu.
Aşırı tuzlu mu?
Biraz
Yok, tuz var mı diye sordum. Tuz koydunuz mu?
Çok az tuz var, kaşar peynir var.
Aşırı bir tuz tadı geldi bana.
Kaşar var, tereyağı var.
evet bana da geldi.
Bir kere bak hiçbiriniz içinde ne olduğunu söylemediniz. Kaşar var, tereyağı var. Sadece patates püresi değil bu.
Ben yağdan bir şey anlamadım.
Kaşar, tereyağı, bahar, baharat ama hepsi yağlı değil ki. Diğerlerinin de tadına bakaydın.
Yok, damak tadıma hiç uygun değil, yok.
Baktım bakın ama bunu yedim ya şimdi.
Ama öbüründe hiç yağ yok. Şunlarda yağ hiç yok.
Onu yiyince böyle şey oldu ya.
Sıfır yağ. Kurban olduğum kardeşi, bunlarda sıfır yağ bulamazsan.
Şimdi sakin ol. Sen çok çok fazla müdahale ettiğin için kimse bir şey
Evet psikolojik baskı
Evet ya.
söyleyemiyor. Dur.
yapıyorsun bize.
Evet.
Laflarına boğmana gerek yok.
<laughs> Bir de tehdit ediyor hemen. Bunun yarını da var diyor.
Dün biz nasıl sakinliğimizi koruduk, sen de sakinliğini
Vay.
Siz de bana
Evet.
koruyacaksın.
öyle dediniz.
Aa.
Yok şu an bize laf, laflarına boğma yani. Dün biz sakindik.
Yo, laflarımı bulmuyor. Varsa bir şey söyle yani.
Yani tatlımda hata yoktu dün. Yoktu. Bulmaya çalıştın.
Zaten bir tatlım vardı. O da olmayaydı.
Doğru mu Gökhan Bey?
Tabak yoktu ortada.
E şimdi biz zaten doğruyu söylüyoruz ki şu an. Hiç boşuna laflarına bizi boğma.
Söyle söyle.
Tamam güzel olmuş poğaçan, böreğin.
Tamam, teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ama böreğe ben yorum yapmadım. Altı kıtır güzel olmuş, üstü de ama içi hamur.
Peki bir kızlar da konuşsun. Nasıl buldun?
Dediği gibi tatlı kendi biliyor zaten. Şerbeti çok fazla. Ben yaptığım zaman bu kadar kızartmıyorum altını. Ben de yapıyorum Kıbrıs tatlısını ama tadı güzel. Hani çok çok kötü diyemem. Dedikleri gibi ben bundan hiç tat almadım. Bu, bu gerçekten doğru söylüyorum. Hani patatesden bana bir tat gelmedi. E, tabii ki senin el lezzetinde sen yiyip her gün yiyorsundur. Ama beğenemedim ben çok fazla ama tatlısı güzel.
Aliye?
Patates topları hani herkes gibi düşünüyorum. Kaşar mı acaba tuzlu oldu? Bana da çok tuzlu tat geldi.
Olabilir. Kaşar çünkü ben tuz atmadım çok fazla.
Evet, havuçta da öbürleri hani biraz şey baymıyordu da havuçta olan biraz daha baydı.
Çok az ucuyla ya. Ama havucu da çiğ koysam çok şey olur. Kıtır kıtır tutmaz da yani topu.
He tabii. Ya da az ama çok yağ koymuşum bence.
Onu da acaba kim koydu?
Ben işte dedim yaparken dedim iyi olursa Sema abla yaptı, kötü olursa Gökhan abi.
Evet. Ya bu kadar da Gökhan abi yüklenilmez yani. Kusura bakma.
Bak hele bak
Gökhan abi
Ya adam
erkekler
cesaret al bizden.
susuyor, bir şey demiyor.
Sen de doğruyu konuşacaksın
Gökhan
O evde yeterince
burada.
abi bir şey de ya biz varken de evde diyemiyorum belli, buradayken de ya.
konuşma hakkını kullanıyor.
Ya gerçek anlamda bu, bu menü gerçek anlamda güzel bir menü yani. Şimdi nasıl diyeyim size?
Ya.
Tercih ederim.
Kimin kocası bu?
Yani şimdi, şimdi bu Kıbrıs tatlısı,
Sen de mi kurban oldun?
Bu benim kocam.
Kıbrıs tatlısını ben mesela şimdi sanatçı olduğum için ben Kıbrıs'ta da kesinlikle yemişim yani. Bu şerbet orantısı bu kadar.
Niye sanatçılar Kıbrıs tatlısı mı yiyor?
Tabii yiyorlar Zahide Hanım. Yani bunu ben tattım yani.
Peki son yorum Şiva'nın olsun. Nasıl buldun Şiva?
Şiva zaten dört dörtlük.
Ah, hayır. Ben turuncu çok beğendim. Tatlı, çok tatlı ve Kıbrıs tatlı değil.
Kıbrıs tatlısına benzemiyor mu?
Değil.
Neden benzemiyor?
Başka bir şey.
Farklı bir şey mi olmuş diyorsun? Peki. O zaman arkadaşlar, ha bir Kezban'ım ne yapıyor? Kezban! Beğendin mi annem? Bakayım.
Ketesi çok güzel olmuş. Kat kat. Bir de poğaçasına bakayım. Poğaçası da güzel olmuş. Bir de bu şeyine bakayım, patates yuvarlamasına. Patates pek hoşuma gitmedi. O pek güzel olmamış. Tatlısı da çok güzel olmuş. Tadı, kıvamı güzel olmuş. Mutfağı dağınık. Temizlememiş, toparlayamamış. Ama çenesi var, eli de var. Bir de hiç kıymet bilmiyor, yaptırıyor, yaptırıyor, sonra kalın yaptın deyip çıkıyor. Güzel, hoşuma gitti. El açması var, puan veriyorum.
Kaptın bir puanı.
Ağzına yüreğine sağlık, afiyet şifa olsun. Ne dersen baş tacısın. Büyüklerimiz her zaman burada.
Ha, Şiva duyuyor musun bu lafları? Bu laflar güzel laflar.
Yapacak bir şey yok.
Bunları öğren, bunları söyle sen de, tamam mı?
Bizim kültürümüzde büyükler ne derse kırıcı olmadan her zaman böyle burada taşıyacağız.
Az önce yakıyordunuz.
Ama sen Kezban anne az önce
O işin esprisi anne, annem de biliyor, beni tanıyor az çok canım.
az önce Kezban anne savaş verdi.
Ya sorma işte. Bir öyle bir böyle. Kız biz bir ağlarız. Bir müzik veririz, iki dakika sonra oynamaya başlarız.
İki dakika sonra gülüyoruz.
Ha ne oldu, üzülüyorduk biz.
Eyvallah.
E öyle. Biraz öyle enteresan bir milletiz. Peki. Arkadaşlar devam etmek isteyen etsin. Masamızda hiçbir şey zebil ziyan olmuyor. Ay yemeyecekseniz toplatıyorum.